Yayınımıza hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Emekliye erken maaş ödemesi, flash karar başlıklı videomuzu çekmek üzere karşınızdayız değerli izleyicilerimiz. Emekli vatandaşlarımızı sevindiren güzel bir haber geldi değerli izleyicilerimiz. Milyonlarca emekli için son dakika haberi geldi. Mayıs ayına ait olan emekli maaşı Haziran ödemeleriyle ilgili alınan flash karara göre emekli maaşları erken ödenecek. İşte emekli maaşları ile ilgili gelen son dakika haberinin detayları ve yirmi Mayıs emekli maaşları ne zaman hesaba yatacak sorusunun cevabı videomuzda değerli izleyicilerimiz. Bakan Selçuk açıkladı. Emekli maaşları erken ödenecek. on iki nokta üç milyondan fazla kişiyi ilgilendiren emekli maaşı ile ilgili son dakika gelişmesi yaşandı. Bakan Selçuk, emekli maaşlarının daha erken ödeneceğini belirtti değerli izleyicilerimiz. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Selçuk, emeklilerimizin aylıklarını öne çekerek on beş yirmi iki Mayıs tarihleri arasında normal şartlarda sabit tarihlerde yatan emekli maaşı erken ödenecek dedi değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum, emeklilerimizin aylıklarını öne çekerek on beş yirmi iki Mayıs tarihleri arasında normal şartlarda sabit tarihlerde yatan emekli maaşı erken ödenecek dedi değerli izleyicilerimiz. Bakan Selçuk tarafından yapılan açıklamaya göre on üç milyona yakın emekliyi ilgilendiren emekli maaşları iki bin yirmi Mayıs ayında değiştirildi. Peki yeni açıklamaya göre Ramazan Bayramı öncesi emekli maaşı ne zaman yatacak? Hesaplara yatırıyoruz dedi değerli izleyicilerimiz. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, emekli aylığı ödemelerini dikkat on beş yirmi iki Mayıs tarihleri arasında yatırılacağını söyledi değerli izleyicilerimiz. Tüm emekli vatandaşlarımıza veya emekli yakını olan vatandaşlarımıza bu gelişmeyi duyuruyoruz. Yayınımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Tabii ki eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, eğer videomuzu faydalı buluyorsanız Paylaşmanızı sizlerden rica ediyoruz. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz. Hoşça kalınız. Sağ olunuz değerli izleyicilerimiz.